Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber yine ne oynuyoruz Yakup?
Bana ne yaz?
Evet. Ee, kardeşim birazcık uzağında olduğu için sesi çok gelmeyebilir. Bağırarak biraz konuş ablacığım, tamam mı?
Tamam.
Güzel. Arkadaşlar oyunun e, lobisi büyütülmüş.
Evet.
Ve yeni birkaç şey gelmiş ve burada bir kodumuz var. Girelim hemen.
Lucky Bearjon. Bunu gir, bunu ablam girmişti ya.
Şöyle ben de giriyormuş gibi yapacağım. Luçki B. Arkadaşlar kod şu. Size girerek arkamdaki dört yapraklı yoncayı alabilirsiniz.
Benimkinde rengarenk var, değiştirmeyeceğim arkadaşlar.
Evet. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar benim oyunumda bir sorun oldu. O yüzden yeniden girdim. Bakalım düzeldi mi? Evet düzelmiş. Şimdi play. Yakup beni yeme lütfen. Kardeşim bu arada şey olmuş. Join game dedim. Girdim oyuna ben de. Evet. Beni yeme.
Tamam abla. Abla ge gece neyse gece değil de şey böyle.
Yeme.
Neredesin? Sadece seni arayacağım.
Ne? Yiyeceksin değil mi?
Hayır. Ne, nerede olduğuna bakacağım abla. Kardeşine bana güven.
Güvenmiyorum. Dün yedin beni. <gasps>
Abla o dündü. O dündü.
Ben dolapta saklandım ama hangi dolapta? <laughs> Bak Yakup sakın gelme. Oradayım ben. O, o dolaptayım. Girme sakın, bak oradayım.
Aha. Bir tane altı diyorum.
Hayır, ben tatsız tuzsuz bir insanım.
Abla can görünüyor benden. Can görünüyor.
Tamam çıkayım o zaman, çekil de. Evet arkadaşlar. Kardeşim olduğu için rahat oynuyorum ama arkadaşı var. İki tane muzlar split seçilmiş.
Görev yapılı orada. Vent var şurada, vent'e gir.
Nerede?
Vent abla banyonun sağ tarafında. Isırdı seni. Ben ısırmadım.
Aa!
Ben ısırmadım.
Ya üf, ısırmış bunun arkadaşı arkadaşlar. İki canım kaldı ve öldüm galiba.
Öldüm ben kesin ya.
Buldum seni, buradasın. Mutfaktasın. Bak yiyeceğim, yemeyeceğim demiştim. Yemeyeceğim demiştim.
İki canım kaldı, gelme. Ay bir canım kaldı.
Bir canın olacağını biliyordum. Aa, görev var. Burayı saklayayım.
Öldüm kesin ya. Geldi buraya baktı. Geliyor Allah. Aa.
Baktım sadece neredesin? Ha, buradasın. Abla bazen muzla hile yapıyor, uzaktan ısırabiliyorlar.
Ha. Sen oyunun geç yüklenince de oluyor.
Uh! Bacon buldum, bacon buldum. Nope. Video durduruyor mu?
Yok, video açık ablacığım. Arkadaşlar biz dediğim gibi profesyonel değiliz. Lütfen yani ufacık bir kusurda linç yemeyin. Yemeyelim. Linç atmayın lütfen. Boşuna linçleniyoruz, üzülüyoruz sonra. Ve ben öldüm. Değil mi? Yüzde yüz. Geliyordur arkam. Neyse şuradan ventleyelim. Ben burada bir şey buldum ama neyse boş ver. Üstüne çıkamıyorum. Gidemiyorum oraya. Azıcık saniyemiz kaldı. Hayatta kalmam gerekiyor benim de. Ve hayatta kaldım. You survived dedi ve wow, yemişsiniz herkesi.
Yok, herkes değil. Üçü, üçü yenmiş, üçü kaçmış. Allah, bu neyse eşit işte.
Çoğu kişi. Şimdi arkadaşlar Skins'ten Beacons'a bakacağız. Azıcık.
Bakın.
Yakup hangisini almış acaba? Kaç paraya almış?
Rainbow sekiz yüz aldım.
Oo, ben de alabiliyorum. Bak şunu almış. Bunu almış.
Ama bak Oreo var.
Oreo. Ay canım kek çekti. Sandviç cookie.
Burada neon muzlar var. Neon muzlar falan alınıyor.
Oraya oraya Allah koy.
Mavi karpuz da var.
Aa, aa mod seçiliyor.
Escape bence.
Bence de escape. Ama ikiye beş.
O. O zaman ben de split dedim.
Ben split split ya. Ben
Oyun seni seviyorum. Umarım ben olurum. Ve
V
<gasps> Oha, yemin ediyorum. Ben de Yakup'la aynı banana aldım arkadaşlar. Bir oyuna yeni başlamış herhalde benim. Yakup nerede olduğunu söyle, yemeyeceğim seni.
Abla satış yapıyorlar ya, onun dışarının
Escape var ya bir tane, onun oraya git. Yemeyeceğim. Ha bak. Git.
muz var orada.
Benim o. Geliyor lan, geliyor, kaç.
Hayır sarı.
Mavili olan benim. Tamam mı? Dolaplara saklanma. Arkadaşlar şu anda riskli. Çünkü Yakup ölmekten korkuyor.
O.
Kaç. Çabuk kaç kaç kaç. Gir bir yere saklan. Bilgisayardan oynadığı için kardeşim görüyorum onun ne yaptığını ne ettiğini.
Gördü.
Şurada bir kız gördüm arkadaşlar.
Beni gördü.
Şu dolabın içi. Birini yedim. Ay işte.
Isırdım.
Isırdım.
Heh, benim şimdi beyaz. Benim çantam.
Yakup bak dikkatli ol ablacığım, ölme.
Benim çantam yeşil olunca benim yakınımda muz var.
Yeşil yalnız.
Ne var burada, muz kabuğu var sanmıştım.
Muz benim yanımda şu an.
Yeşil oldu. Görev var.
Görev boş ver de kaç sen o muzdan. Burada bir görev var. iki yüz otuz yedi. iki yüz otuz yedi Yakup böyle. Ay kaç. Zıpla kaç zıpla.
Heh. Öbür adama takıldı.
Heh tamam.
Ama yine de benimki yeşil. Beyaz oluyor biraz.
Burada birini buldum.
Birazcık beyaz oluyor.
Burada biri var, A F K sanırım.
Afrika modunu niye almadın kardeşim? Aa, e, pro kırk kırk para aldı. Bir, bir günlük görev tamamladığı için kırk para.
Döne döne yedim galiba.
Bak senin yanına geldim şimdi.
Ha git.
Hı. Muzi Allah. Çantam bir şey. Senin yanında kalmak lazım.
Benim o benim.
Senin yanında kalmak lazım işte. Senin muzun. He benim, he benimki sen.
Senin yanındayım diye.
Evet, anladım anladım. O, ben dedim farklı bir muz yakınında dedim yanlış.
Şurada biri var. <laughs> Şuradaki muzu gördüm. Şurada biri var mı acaba? Yok.
Sen benim yakınımdasın diye o yeşil oluyor. Ben dedim başka biri mi yakınımda?
Evet.
Benim başka biri mi yakınımda?
Şimdi.
iki üç yedi. Bir görev daha buldum. Son bana görevini buldum. İçeride misin?
Arkadaşlar ya kimseyi bulamıyorum. Videoya bakayım. dokuz dakika elli beş saniye. Eksi otuz saniye. Yakup bak sakın yakalanma. Ay! Lan! Pardon. Özür dilerim.
Bug oldu yememi üstten gösterdi. Bug oldu yememi üstten gösterdi.
Tamam özür dilerim Yakup ya. Ablacığım. Yazık oldu. Burada bir var mı acaba?
Bana olma şansım o zaten on. Günlük görev tamamladığım için arkadaşlar bana oyun bana kırk para verdi.
Evet veriyor öyle.
Günlük görev tamamlayınca.
Evet.
altı kere ben nasıl kazanayım? O da günlük görev. Bir kere kazanmışım.
Bir kere mi?
<laughs> Toplam değil bir kere.
Şu anda üç kişi kaçıyor. Artı on beş süre yaşasın.
Blank.
Adam birilerini öldürdü.
Ben joinlenebilir, joinlenemiyorum.
Çocuk sen pro musun?
Join atamam. Join atamam.
Çünkü oyunun başında değil.
Süre çok az kaldığında da giremiyorum. Abla biri var burada.
Nerede?
Neyse öbür muz yiyor. Abla burada burada.
Tamam gördüm. Bir canı kaldı. İyiyim ben de.
Ye ye. Koruması yok.
Hadi eyvallah. Bir kişi kaçıyor arkadaşlar.
Yedi gitti.
Yakup öbür kişi nerede kaçıyor? Öbür kişi nerede?
Öbür kişi.
Nerede?
Aha, kafeteryanın şeyine saklanmış.
Sandalyelerinden birine mi?
Evet.
Tamam ben de oralardayım.
İçeri git, kafeteryaya git. Dondurmanın yanına saklanmış. Dondurma var ya.
Tamam. Ha buldum galiba.
Mas masasında içecekli dondurma olanını bul. Süre on beş saniye.
Hii, aha.
dokuz, sekiz, burada yedi, altı, beş, dört.
Nerede ya? Hani yok.
Buldum ama yetişemedim.
Aa, hediye çantalı biri var.
<laughs> Bir kişi kaçtı. Helal o çocuğu arkadaşlar.
Hediye çantalı.
Yakup bitirelim mi, bir el daha mı oynayalım?
Bir el daha oynayalım.
Tamam.
Bak. Kesin.
Ben şimdi skin alacağım kendime arkadaşlar.
Kesin ben alacağım ha. Kesin ben muz olacağım. Pardon. Kesin.
Kendime bir şey almak istiyorum. Ama ne alacağım? Bir akondi banana alayım kendime.
Abla tuzak al level yok. Level gerekiyor zaten.
Hmm, ben ne alsam acaba? A F K mod seçmem lazım hemen.
Harita seçin.
Evet. Not playing diyor.
Oynanmıyor diyor. Tura, tura geçmeyeceğim şu an.
Tamam. Ben şimdi çanta almak için arkadaşlar tura geçmeyeceğim. O yüzden Yakup'u izleyeceğim. Ya biriktirip şu katili almak istiyorum ama.
Aa, Jeff the Killer. Ben o killer'ı biliyorum.
Evet. Onu almak istiyorum ama alınmaz.
Ya muzun nereden doğacağını biliyorum. Escape'lerden bir yerinde doğacak.
Neden?
Orada bir gizli yer mi var muzun çıktı? Bak. Burada. Aa, havuç. Havuç bu.
Aa, havucu buldum ben de. <laughs> Arkadaşlar ne alsam ki? Yorumlara yazın arkadaşlar ne alacağım.
Önümden geçti, yemedi.
Wow, helal. Ya arkadaşlar hiçbir şey bulamıyorum. Bloom'u alsam, ay işte Molly'yi mi alsam, Skeleton'u mu alsam?
Skeletonu ben aldım yedi yüze.
yedi yüze de Ender var.
Aa,
Angeler var.
Ender'i al.
Hayır ya.
Ender beş yüz elli.
Yakup şunu alayım mı? Şu var ya.
Ne o? Dipped with nuts. He, şey susamlarla susamlarla kap, kaplanmış dondurma diyor.
Alıyorum ya.
Hı.
Aldım arkadaşlar. Çok güzel. Wow.
Oo, buz dibimdeymiş.
Bana bakarken arkadaşlar havuç.
Geldi. <laughs>
Evet.
Havuçlu.
Şimdi Yakup'u izleyeceğim. Çok güzel oynuyor. Deli deli hareketler yapıyor.
Benim dansım.
Muz geliyor. Havuç geliyor.
Yakup öleceksin kesin. Şurada görev vardı, Vana görevi yapsana geride.
O tamamlanmış.
Hayır.
Tamamlandı o.
Geride.
Ya tamamlandı.
Hayır.
Görmedin mi?
Gel.
Al.
Dön şuradan.
Al.
Ha.
Az, az önce buzumu gördüm.
Exit open. Ne?
Az önce buzumu.
Buz geliyor. Kaç.
Muz. Buz mu? Ya yeneceğim gideceğim ya.
Muz muz.
Aa, benden kaçıyor. Nasıl bir şey? <laughs> Ne yapıyor? Benden kaçıyor. Gördüm.
Yakup'u hiç aldırmadı arkadaşlar muz.
Çok fazla uzağımda değil. Her yerde muz tabelası var. Çünkü muz diyarı.
Yakup exitlerin orada bir yere git saklan da bekle gari.
Ama bir dakikanın altına gelince görüyor.
Tamam, exitlerin oraya git saklan.
Sen bir konuşma şimdi kafamı karıştıracağım, muz dibindeydi.
Uy. Arkadaşlar son ele oynuyoruz. Bu video birazcık uzun oldu. Öyle işte yani arkadaşlar. Bu el bitsin kapatacağız. Allah, dibinde muzu izleyelim.
Mük.
Mükemmel. Sana yaklaşmıyor. Arkadaşlar muz bayağı pro oynuyor. Ha çabuk escape, koş koş koş, escape'den kaç. Koş seni yiyecek. Hah. Evet arkadaşlar, Yakup da kaçtığına göre videoyu bitireceğiz. Gel Yakup.
Evet geldi. Ha bir dakika. Bir dakika. Neredesin abliş? Abliş bir boş bir yere gelelim abliş.
Evet. Şuraya gel, şuraya.
Yan yana duralım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de size bir bay bay yapayım. Evet, neredeymiş bay bay?
Niye elle tutuşuyoruz?
Bay bay arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.